Uzunoto Aksesuar Elbistan'dan iyi günler arkadaşlar. Armaların ve yazıların orijinallerini bulduk, getirdik arkadaşlar. Yani hepsinde de OEM kodları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaliteli. Kaliteli. Hani çift çift kırmızı dedikleri TSI'lar, TDI'lar hepsi elimizde mevcut arkadaşlar. Yeni logolar, yeni logolar T-Cross, Polo, Passat, Golf. Ondan sonra şu uzun yazılarımızın da orijinalini getirdik arkadaşlar. Uzun yazılarımızın da orijinallerini getirdik. Bunlar 2022 sonrası yazılar. 2022 sonrası. Bunlar 2020 sonrası yazılar arkadaşlar. Bakın şöyle mesela fabrikadan çıkan ürünle birebir aynı arkadaşlar. Aracımız 2020 model. 2020 model Elegance. Şu şekilde. Yani sonradan takma arma değil. Bu fabrikanın taktığı arma arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Şöyle bir bakın. Birebir aynısını bulduk getirdik. Merdiven altı da satıyoruz ama hani biz gayret gösteriyoruz ki mümkün olduğu kadar orijinal OEM marka ürün getirelim satalım. Burada OEM kodları olsun arkadaşlar. Orijinal yazı olsun yani. Yani bunun çakması da var elimizde ama bunlar orijinal. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani birebir orijinalini getirdik arkadaşlar. Şu şekilde. Dediğim gibi orijinal arması. Ön arması da geldi arkadaşlar bu araçların. Evet arkadaşlar, ön armaları da geldi bu araçların. Birebir orijinal. Birebir orijinal arkadaşlar. Birebir orijinal. Haberiniz olsun yani arkadaşlar. Yani bunlar da aslında A kalite de bunlar bu ürünlerden değil. Bunlar da A kalite ama bunların yerini tutmaz arkadaşlar. Yani yazı olarak, yazı stili olarak bunların bu sonradan getirdiklerimizin yerini tutmaz arkadaşlar. Yani birebir fabrikasından çıkan boyutlar neyse aynı şekilde pütürü falan yok yani yazıların. Aynı şekilde kaliteli yazılar arkadaşlar.
Sosyal medyada paylaşıldı. İstanbul Boğazı'nın ve Kız Kulesi'nin tadını.